Yetti gayrı Osman. Sen ne vakit sükuta ereceksin? Ne vakit durulacaksın Osman?
İhanet ne vakit biterse kardeşin o vakit durulacak ağabey.
Yok. Sen uslanmayacaksın Osman. Uslanmayacaksın. Alpler! Osman Bey'i kafesli çadıra atın.
Ha ihanet, ha ihanete ortaklık. Benim için hiçbir farkı yok Gündüz Bey. Ağabey değil. Alp başı olduğun için töreye boyun eğerim. Sana da bunların hesabını soracağım. Bilesin.